Halilcan ve Hüseyin'e bol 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 şanslar diledikten sonra final etabının dört harfli lingo kelimesini ekrana getirelim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi C ve süremiz başladı.
Ciro. C I R O.
Ciro gelsin.
Cami, C A M I.
Cami hemen gelsin cami.
Cefa, C E F A.
Cefa olabilir mi cefa?
Ceza.
Ceza, C E Z A.
Ceza.
Ceza olabilir mi? Neden olmasın? Çok güzel. Tıkır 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 klavyede işliyormuş gibi geldik. Sadece on iki saniye harcadık. Ve böylece bu dört harfli kelimeyi yakalayarak yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan sekiz bin üç yüz yetmiş beş liraya ulaştık. Hadi devam edelim. Aynı performansla devam edeceğimizi umuyorum. Ve Halilcan ve Hüseyin için final etabının beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Hadi buyursunlar. A ile başlar.
Astar, A S T A R.
Astar gelsin.
Artık, A R T I K.
Artık hemen artık gelsin. A R T I K. <laughs> Fena değiliz. Efendim fena değiliz. Sadece on sekiz saniye kullanarak dördü ve beşi halletmiş olduk. Hüseyin şu en azından geldiğimiz noktada bakalım beş harfli lingo kelimeyi de yakalayarak ne kazanmışız? Yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimiz on altı bin yedi yüz elli liraya ulaştık. Sırada altı harfli lingo kelimemiz var. Madem işi buraya kadar getirdiniz bunu da aynı sürede bulalım. Olur mu?
İnşallah yapacağız.
İnşallah yapacağız. Yapacağız yapacağız inşallah. Gelsin bakalım şu altı harfli lingo kelime. Onun ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi C ile başlar.
Cambaz, C A M B A Z.
Cambaz hemen gelsin. C A M B A Z.
Cımbız. C I M B I Z.
Cımbız olabilir mi? Neden olmasın?
Rahatladık.
sekiz harfli de isteyelim.
<laughs>
<laughs> Fazla iddialı.
Şimdi bu arada efendim Lingo Türkiye tarihinin dört, beş ve altı harfli kelimelerini bulmada bir rekor kırdık. Sadece yirmi üç saniyede dördü, beşi ve altıyı yakaladık. Adım adım gideceğiz. Öncelikle şu altı harfli lingo kelimeyi yakalayarak ne kazandığımıza bir gelin birlikte bakalım. otuz üç bin beş yüz liraya ulaştık. Yani ben tabii sormak durumundayım. Ama ne dersiniz? Devam edelim mi arkadaşlar yedi harfli Süper Lingo kelime için? İstiyorsanız siz aranızda bir değerlendirin.
<laughs> Bir değerlendirelim.
<laughs>
Yani pek emin olamadık. Sanki yüz olsa <laughs> sanki gidilirdi ama doksan yedi biraz ucundan riskli gibi geliyor.
Tam doksan yedi saniyemiz var.
Evet.
Gerçekten bir rekor kırdık. dört, beş, altı bu kadar hızlı hiç bulunmamıştı.
Açıkçası biz de beklemiyorduk.
Zaten bu doksan yedi saniyeye artık bu yedi harfli süper lingo kelimeyi rahatça bulmak düşer. Ama e, ben sorayım istiyorsanız siz o arada düşünmeye başlayın.
Düşünmemize gerek yok. Biz görmek istiyoruz. İnşallah sonuna da ulaşacağız.
Zaten biz de sizin bir an evvel bilmenizi istiyoruz. Efendim adet yerini bulsun, ben hemen soruyorum. Halilcan ve Hüseyin, şu ana kadar kazandığımız tutarın üstüne artı yüz elli bin lira getirme ihtimali olan ama tabii ki yakalayamadığımız takdirde kazandığımız her şeyi kaybetme riskini de barındıran yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Edelim.
Evet.
Ediyoruz efendim. Bu rekoru yedi harfli süper lingo kelimeyle taçlandırmak kalır. Arkadaşlar gene de sakin olalım. Süremizi iyi kullanalım. Olur mu? Güzel bir şekilde şu işi başaralım. Halilcan ve Hüseyin için ki şu ana kadar rekor süreyle geldiler. Final etabının yedi harfli süper lingo kelimesi geliyor ekrana. Bir daha bol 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 şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi I.
Ee, ıstakoz. Istak, I, I, S T A K O Z.
Istakoz.
Ihlamur. I H L A M U R.
Hemen gelsin. Ihlamur. Or Israrlı gelsin.
Israrlı. I S R A R L I.
Israrlı.
Isırgan. I S I R G A N.
Isırgan olabilir mi? Neden olmasın? Gelin buraya be. Aslansınız be. Gerçekten helal olsun sizlere. Gelin beraber bakalım. Oh! Burada kendimi bitirmek pahasına geldim efendim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şu ana kadar ki Lingo Türkiye tarihinin süre olarak, evet belki tutar olarak, ödül olarak değil ama süre olarak rekorunu kırdınız. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Gerçekten de hani hep söylüyorlardır size ama ben bir kere daha söyleyeyim. İşte bu ülkenin gençlerinin efendim ne durumda olduğunu görün. Şu anda da bu arada bakmayın böyle durduklarına, yaprak gibi de <laughs> titriyorlar ama rekor sürede yakaladık ve gelin hep beraber ben de burada durayım, ne kazandığımızı görelim. yedi harfli süper lingo kelimeyi yakalayarak. Hüseyin, Halilcan, bugün buradan toplamda ne kazandık biliyor musunuz efendim? yüz seksen üç bin beş yüz lira.
beş yüz lira.
Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Gel buraya. Gel. <laughs> Efendim şahane oldu. Ben artık yerime gideyim çünkü kayboldum. Halilcan'ın yanında görünmek mümkün değil. Harikasınız.
Teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Ya biz yedi harflere daha çok çalışmıştık işin gerçeği. Hani Halilcan İnancı beni daha da gaza getirdi. O hep yedi harfe ulaşacağımıza inanıyordu. Dün full yedi harfli çalıştık ve çalışmamızın da sonucunu gayet iyi bir şekilde elde ettiğimizi düşünüyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız gerçekten. Ne demek Hüseyin? Halilcan.
Ya Hüseyin dediği gibi ben daha çok motiveydim. Yani emin gibi bir şeydim aslında yani burada. Çünkü biraz emek de verdik. Acaba ne gelir ne gelmez. Biraz kafa yorduk bu işe. Gelmemesi işten bile değildi aslında bu ödülün.
Ne güzel. Ben de çok mutluyum efendim. Biliyorum sizler de çok mutlusunuz. Pırıl pırıllardı zaten ilk andan itibaren. Çok da güzel bir neticeye geldiler. Oh!
Oh.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Başka üniversitede arkadaşlarımızı da bekliyoruz sizler gibi.
Evet, ya kesinlikle herkesin gelip burada bu heyecan tatması lazım.
Bu atmosferi tatmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Ne güzel olur efendim, kazanıyoruz kaybediyoruz ama burada çok güzel zaman geçiriyoruz. Her zaman söylediğim gibi bugün de yine bir de bunu güzel bir şekilde taçlandırdığımız için ayrıca mutluyuz. Ayrıca sizlere de bizi ilk günden bugüne hiç bırakmadan seyrettiğiniz için, böyle bize sıkı sıkı sarıldığınız için sizlere de çok teşekkür ediyorum ama T R T bir ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Halilcan, Hüseyin ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.